Senin ağzını. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Kayserispor maçında birlikteyiz. Videoya karanlık bir saatte giriyoruz. Maç çünkü sekiz buçukta. Biz de biraz önce <laughs> ağzını siliyorum derken orucumuzu açtık. Vapurda, ayıptır söylemesi. Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz şimdiden Emir Özdemir kanalı ailesi izleyenlerine. Evet. İyi giden bir Beşiktaş.
beşte beş yapan bir Beşiktaş.
Ole Gunnar Solskjaer inanılmaz pozitif bir havaya soktu da diyebiliriz bence. Geçen hafta ligde Eyüpspor'a karşı oynanmış oyun gerçekten
Yani ligin şu ana kadar gelmiş geçmiş en baskın Beşiktaş'ıydı yani.
yani bu seneki ligde oynadığımız açık ara en iyi oyundu bence. Yani goller, moller, Immobile'nin gününde olmayışı, kaçırdığı goller, ne bileyim. Joao Mario'nun direği var. Ondan sonra ya çok gol kaçırdık ya. Özellikle ilk yarı maç beşi falan bulabilirdi. Mükemmel bir oyun vardı bence.
Yani Joao Mario'nun performansı valla yani şu ana kadar çok laf ettim ben. <laughs> Yani harbiden harbiden özür dilerim Joao Mario'dan.
<laughs> Evet, hiçbir şekilde kabul etmiyordu bu arada.
İnanılmaz şaşırttı, utandırdı. İnşallah bugün de iyi bir oyun sergileyecek. Oyun onun etrafında dönüyor son haftalarda.
Aynen. Lider karakterini ortaya koyuyor.
Oyunu yönlendiriyor.
Evet.
Rafa ile beraber inanılmaz iş yapmaya başladılar. Bir de aralarında şu Immobile'nin performansını bir yüksek görürsek yani çok daha iyi bir oyun görürüz.
Kesinlikle öyle.
Çok daha baskın bir Beşiktaş görürüz bence.
yüzde yüz katılıyorum. Hani Joao Mario ve Masuaku'nun yükselen performansı inanılmaz etkili oluyor şu anda.
Abi Masuaku da var, evet.
Hafta arasında bir de Ziraat Türkiye Kupası maçımız vardı, Antalya deplasmanı. Orada da yine iyi bir oyun ortaya koyduk bence. Yine topa sahip olma çabası içerisinde olan bir Beşiktaş, pasla çıkmaya çalışan bir Beşiktaş vardı. Yani bence gayet oradaki sınıfı da geçtik. Zaten yenilmediğimiz takdirde gruptan çıkıyorduk. Rafa'nın inanılmaz bir golü var.
Rafa yani ipten aldı Beşiktaş'ı. Yani çok bildiğin solo solo bir goldü yani o.
Yani genel anlamda. Evet evet kesinlikle öyle.
Çok güzel bir vuruş, güzel bir gol maçı aldı.
Kesinlikle aynı şeyi düşünüyorum. Dediğimiz gibi Beşiktaş iyi gidiyor. Maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim. Ee, Trabzonspor maçı vardı yine en son video olarak. Destekler on numara beş yıldız gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz valla. Maçtan önce de ufak bir yayın yapmıştım. Keza ilgi güzeldi. Güzel bir maç olsun, güzel bir maç günü olsun. Desteklerinizi de bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Kapalı demiyor mesela.
Arkadaşlar selamlar. Stat'tayız. Üçüncü tekrar giriş yapamıyoruz inşallah. Çok ses var. Stat'tayız dediğim gibi.
Ee, Maçın başlamasına da beş dakika kadar var. Futbolcular birazdan çıkacaklar.
beş on dakika bir şey var. Aynen. Futbolcular çıkacaklar. Çok kısa ilk on birleri vereceğim. Kalede Mert, savunmanın sağında Svensson, solunda Masuaku. Ortada stoperler Felix'le e, Emirhan Topçu.
Emirhan,
Onların önünde Chamberlain. sekiz numarada Gedson Fernandes var. Onun önünde on numarada Rafa var. Sağda Rashica, solda Joao Mario. İleride de Ciro Immobile var.
Immobile.
Immobile'den bugün artık bir açılış bekliyoruz. Immobile'nin forma geri dönmesini istiyoruz.
Artık bir şeytanın bacağını kırsın istiyoruz.
Aynen öyle. Takım çok iyiyken Immobile şu an çok iyi değil. Immobile'nin bugün şeytanın bacağını kırmasını istiyoruz. İnşallah da bugün kıracak arkadaşlar. İki tane formda takım var aslında. Kayseri'nin durumu da iyi hoca değişikliğinden sonra. Beşiktaş zaten yaklaşık yedi sekiz maçtır bayağı iyi. Bugün net bir galibiyet bekliyorum açıkçası.
İnşallah.
Güzel bir oyunla Eyüp maçında mükemmel oynadık biliyorsunuz. Antalya deplasmanı vardı Ziraat Türkiye Kupası'nda. Lider bir şekilde çıktık Rafa'nın ve Kenan'ın golleriyle. Rafa inanılmaz bir gol attı hatırlarsınız ki. Bugün de net bir skorla üçüncülük için adım adım ilerliyoruz aslında diyebiliriz. Bence de maçı kazanacağız. Bir iki cümle senden alayım.
Vallahi yine Eyüp, Eyüp maçındaki gibi güzel bir oyun oynarsak yani rahat bir galibiyet alacağımızı ben düşünüyorum.
Sonra da oyuncular çıkacak. Evet.
Antalya maçında da takım iyiydi. E, Masuaku'nun zaten yükselen bir performansı var. Bugün yine ondan yine bir şeyler bekliyorum ben.
Kesinlikle öyle. Masuaku sekiz asist olmuş arkadaşlar.
<laughs> Aynen gidiyor, ona doğru gidiyor.
<laughs> Aynen.
İnşallah ondan da güzel bir şeyler bekliyoruz bugün. Dediğim gibi inşallah kazanırız. Mutlu olacağımız bir sonuç olsun. Maça geçelim yavaştan.
Maça geçiyoruz arkadaşlar. Oyuncular çıkacak şimdi. Şimdi görüşürüz. Hadi bay. Senelerdir sakladım ve seni rüyamda. Mükemmel bir koreografi var arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Atatürk sağda, Baba Hakkılar solda. Sakladım ve seni.
Tek tek tek. Arkadaşlar dakika otuz. İlk on beş dakika bayağı bir baskılıydık, iyi oynuyorduk. Orada bir gol bulabilirdik ama bulamadık. Şimdi de son on beş dakika biraz daha böyle bir rolantideyiz
İki takım da şu an birbirini tartıyor. Yani
gibi bir şey. Beşiktaş daha basıyor. Chamberlain'in çok iyi bir oyunu var bu arada ilk otuz dakikada.
Svensson ve Masuaku ile şu an ortalarla beraber bir şeyler deniyoruz.
Evet evet evet.
Bir, bir takım organizasyonlar oluyor ama şu an ortada yani maç.
Devam ediyoruz bakalım. Çıkacak sese bak şimdi.
Aslanımsın be. Oo Kartal! Haydi bastır Kartal! Ölümüne Kartal! Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol! Haydi bastır Kartal! Ölümüne Kartal! Kartal gol gol gol! Kartal gol gol gol! Çok güzel. Gol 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 gol. Arkadaşlar selamlar. iki üç dakikada sesimiz gitti gördüğünüz gibi. Beşiktaş bir, Kayserispor sıfır ilk yarı sonucu. Muazzam bir gol attık. Gerçekten muazzam bir gol attık. Rafa yine şov yaptı. Immobile'ye verdi. Immobile milimetrik bir pas. Ama Joao Mario'nun golü bekledi bekledi.
Ya çok
Sağından solundan çekti, bir koydu. İp gibi gitti top gerçekten.
çok temiz vurdu ya. Onun öncesindeki atak da çok güzel geçti. Rafa falan Immobile'ye bıraktı. Immobile çok ince bir pas verdi. Mario buluştu topla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir de soluyla vurdu. Değil mi Mario?
Ya, tabii tabii soluyla vurdu. İp gibi vurdu topa.
Çok güzel vurdu ya.
Rafa Silva biraz korkuttu. Pozisyonda çünkü asistin asistini yaparken biraz böyle bir sakatlandı gibi oldu ama çok şükür bir şey yok.
Evet ya.
Yani ilk yarının sonuna doğru iki üç tane kontra atak yakaladık aslında. İyiydik bence. Sonuca ulaştırdık. İyi bir geçiş oyunu yaptık ve çok güzel bir gol attık bence.
Ya tam da öyle maç biterken çok güzel bir dakikada gol attık. Yani çok güzel oldu yani.
Aynen öyle bu. Süper bir dakikada geldi gol. Tam maç biterken Ömer'in de dediği gibi. E, maçın iyilerinden konuşmak istiyorum. Chamberlain çok güzel yapıyor bugün.
Chamberlain çok iyi, evet. Çok maçın içinde ya Chamberlain.
Chamberlain her topta var, baskılı, koşuyor. Hani Gedson gibi oynuyor aslında biraz da.
Çok çok koştu ya.
Çok koşuyor.
Bugün bayağı koştu.
Yani Chamberlain bugün gerçekten iyi oynuyor.
Onun dışında yine João Mario bence iyi oynuyor bugün. Rafa Silva birkaç tane pas hatası yaptı ama geçiş oyununda ya muazzam bir zaten hareket yapınca affettirdi kendini. Emirhan'ı iyi buldum bugün yine. Masuaku Svensson oyunu çok içinde. Sürekli ablukaya alırken, baskı yaparken bütün hep orta sahada dönen topları onlar karşılıyorlar ve onlardan tekrar oyun başlıyor. Bugün Immobile de bir tık aslında hareketli gibi ileride. Pas dağıtmayı bence iyi becerdi.
Ya oyun içinde Immobile gayet iyi. Ben beğendim bugün Immobile'yi.
Ben de ben de beğendim. Biraz Rashic'a bugün tutup Rashic'a belki biraz daha iyi olabilir bugün.
Yani evet.
Ee, onun dışında Beşiktaş iyi arkadaşlar. Bir ilk yarının on beşinci dakikasından sonra birazcık durduk. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika baskı azalmıştı. Tempo bayağı düşmüştü. Ama iyi toparladık. Çok da güzel bir zamanla bir gol bulduk. Güzel, güzel oldu.
Güzeldi, güzeldi.
Güzel oldu. Kapalı tribünde ortalığı bayağı neşelendirdi bu arada. Çok güzel.
Ya kapalıdan zaten bir kıvılcım geldi. Sonra pozisyon oldu, gol oldu.
Aynen öyle. Gol geldi sonra.
Sonrasında da zaten görüntülerde de var.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bayağı yani tribün maçın içine girdi.
Aynen öyle. Çok güzel bitirdik ilk yarı arkadaşlar. İkinci yarı tekrar birlikte olacağız. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Saldır Beşiktaş'ıma. Hey! Ay! Aa! Tamam dur be. Güzel, güzel, güzel. Haydi Gedson. Geç onu, geç onu, geç. Eee! Penaltı.
Devam. Semih Kılıçsoy. Oo! Arkadaşlar Beşiktaş Semih Kılıçsoy'un attığı golle iki sıfır önde Kayserispor karşısında. Zorlandık ikinci yarının sonlarında. Biraz evet, evet.
Vallahi son yirmi beş dakikada vallahi biraz eziyet çektik de.
Biraz ter attık ama Muçi çok tatlı bir penaltı aldı.
Vallahi bir bitirdi maçı yani, şükür.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Maç da bitti.
Güzel bir maç sonu oldu en azından. Biraz böyle bir sıkıntılıydı ama iyi bitirdik. Şimdi oyuncular bir gelsinler.
Ya değişikliklerden sonra birazcık böyle bir bayağı oyunu verdik de düştük.
Düştük düştük. Onları maç sonunda konuşacağız şimdi arkadaşlar.
Değil mi?
Oyuncular bir gelsin, sonra beraberiz. Oley! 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 Yine düştü aşağı. Büyük kaptan be. Arkadaşlar hepinize selamlar. Beşiktaş Kayserispor'u evinde iki sıfır mağlup ediyor ve bir üç puanı daha hanesine yazdırmış oluyor. Maçın geneline bakıldığında ilk yarıda aslında başında iyiydik. Sonra bir rolantiye aldık.
İlk yarının sonunda yine iyiydik. Golü bulduk. Ama ikinci yarıya çok iyi başlayamadık açıkçası. Değişiklikler yapıldıkça bir tık düştük gibi bir şey oldu bence. Özellikle Rashica, Joao Mario, Immobile çıktıktan sonra bir tık böyle düştük diyebilirim. Yine Amir Hadziahmetovic fena değildi aslında girenler arasında.
Aslında o birazcık daha orta sahayı topladı. Oxlade aslında birazcık düştü. Galiba yorgunluğunu hissetti hoca.
Evet, yorgunluğundan dolayı aynen.
Hacı'yı aldı ama Hacı da bayağı yani orta sahayı topladı. Hacı bayağı iyi geldi oyuna.
Aynen öyle.
Çeçe biraz hareketliydi. Yani Muçi işte sonlara doğru bir penaltı aldı falan.
Evet.
Ama kötüydük son yirmi beş dakika.
Ya evet.
Taraftar da düştü, takım da düştü.
Ya dediğin gibi
Ama böyle zamanlarda kazanmak tabii daha da önemli.
son yirmi dakika dediğimiz gibi aslında iyi değildik arkadaşlar bence de. Yani gerçekten topu çok geride kabul ettik. Özellikle Kayserispor çok ciddi anlamda bize bastırdı. Bir parantez açmak istiyorum. Kartal Kayra Yılmaz'a bir parantez açacağım. Bugün bence mükemmel oynadı arkadaşlar. Yani ofansta gerçekten inanılmaz top dağıttı. Defansta Rafa'yla kimi zaman Gedson'la başa çıkamadı ama çift yönlü olarak gerçekten mükemmel bir oyun ortaya koyduğunu düşünüyorum.
Rafa çok zorladı.
seksenlere doğru bir aramızda konuşurken Kartal olmuş dedik. Gerçekten Allah ona da sakatlık vermesin. Uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet etsin. Aynı şekilde başarılar diliyorum Kartal'a arkadaşlar. Muçi girdikten sonra çok bir şey yapamadı ama çok tatlı bir penaltı aldı. Kenny, Ömer'in de dediği gibi bir şeyler yapmaya çalıştı. Sorumluluk alıyor. Sol ayağı çok kadife. O da gerçekten bir şeyler olacağının sinyalini verdi. Semih biraz top ezdi. Daha iyi olacağız arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilerliyoruz. Ligde gayet iyi gidiyoruz. Pozitif bir hava var. Bence güzel bir galibiyet oldu her şeye rağmen. Arkadaşlar kanalımız, videolarımız çok tatlı gidiyor sizin desteğinizle. Bu videoyu da aşağıdan beğenmeyi unutmayın lütfen. Şuradan abone olmayı unutmayın. Abone olursanız, like atarsanız çok seviniriz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bol bol yorum bekliyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta Gaziantep maçında görüşmek üzere. Bay bay.